Fatsa için önemli bir yaşam alanı haline gelecek olan Çerkezler Tepesi Mesire Alanı'nın çalışmaları hızla devam ediyor. Çerkezler Tepesi Mesire Alanı tamamlandığında bizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Fatsa Belediyesi bir taraftan ormandaki temizleme çalışmalarını yürütürken bir taraftan da doğal taşlarla yürüme yollarını yapmaya devam ediyor. Şu anda oturduğum piknik masasından bir tane olsa da Çerkezler Tepesi Mesire Alanı tamamlandığında onlarcası olacak. Semaverini, çayını, piknik sepetini kapan buranın yolunu tutacak gibi görünüyor. Çerkezler Tepesi Mesire Alanı'nda yediden yetmişe herkes burada kendisi için bir şey bulacak.
Bence güzel bir şey olacak. İnsanlar bir nefes almaya ihtiyacı var. Sadece Dolunay'da vardı böyle bir yer. Buranın da güzel yürüyüş yolu olması da güzel bir şey oldu. Piknik alanı güzel olur inşallah. Biz memnunuz.
Güzel olur inşallah. Böyle bir yere ihtiyacımız var. Ee, yani çamlık e, yetersiz geliyor.
Evet.
Güzel olacak inşallah. Biz de bekliyoruz merakla.
Şehrin stresi ve karmaşasından uzaklaşmak isteyenler için Fatsa'nın yeni yaşam alanı olmaya aday Çerkezler Tepesi Mesire Alanı birinci etabı yıl sonuna kadar tamamlanacak.